Real Madrid'e de değinelim istiyorum. Dünyanın ünlü kulüplerinden biri.
Ha, tamam.
Bir işi bir ben hatırlatmış oldum galiba.
<laughs> Tamam.
<laughs> O konuyu da çünkü çok da duyurmadınız.
Evet. Evet.
Belki o yüzden de şaşırdınız bu konuyu ama bence burada da açıklayalım.
Doğru.
Ne dersiniz?
Ya şöyle, biz iletişim yapmakla yükümlü kuruyoruz. Yani bize verilen görev Türkiye'nin bu markasını Invest in Türkiye olarak, yani Türkiye'deki yatırım markasını bütün dünyayla en optimum şekilde iletişim yapmak ve zaman içerisinde, yani bizim kurumumuz 2006 yılında kurulmuş. O iletişim mecraları, onları nasıl kullandığımızda da bir evrilme var. Biz şu anda çok fazla dijitale odaklanıyoruz. Özellikle yatırımcıların doğrudan cep telefonlarına kadar gidebilmeyi hedefliyoruz. Türkiye mesajını vermek için. Ama şöyle bakmak lazım. İletişim çok genel bir kitle iletişiminden başlayıp aslında doğrudan sizin muhatap olduğunuz kişiye kadar özele inen bir iletişim. Yani bunu çok büyük işte uluslararası kanallarda yapacağınız o reklamlarla, kampanyalarla da yapmanız lazım. Aynı zamanda doğrudan hedefinizde olan yatırımcıyı tespit edip onun kapısını çalarak, onun masasına oturup Türkiye'yi anlatmaya kadar uzanan geniş bir evrenden oluşuyor aslında bu, yani 360 derece iletişim diye ifade edilen. Real Madrid konusunda da tabii bizim iletişim çalışmaları yapan arkadaşlarımız böyle projeler getiriyor, çalışıyoruz, bazılarını onaylıyoruz. Real Madrid konusu da ilginç bir şey. Dünyada en çok seyredilen futbol takımıymış. Yani böyle bir istatistik var ortada. Ve şu anda da ülkemizin gururu olan bir genç kardeşimiz orada top koşturuyor. Çok da başarılı kendisi. Umarız gelecekte de başarıları devam eder. Böyle bir işte Türkiye ile ilişkili bir durumu da olunca, bir oyuncumuz olunca bizim Nexus of the World kampanyasını orada kullanmayı hedefledik. Orada tabii coğrafi bir hedeflemeyle gidiyoruz. Bizim yatırımcılarımızın olduğu, önceliklendirdiğimiz ülkelerde görünüyor bu reklam. Türkiye'deki maç seyredenler o sırada ekranlarında göremiyorlar ama dünyadaki bizim hedef kitlemize bunu ulaştırmayı hedefliyoruz. Güzel bir işbirliği olduğunu düşünüyoruz.